Senden gelene razıyım, senden gelene razıyım diyor. Ama genelde o gelenler hep nimet olunca razı oluyoruz. Ve olay şuna dönüşüyor. Allah'tan nimet gelirse razıyım, bela gelirse razı değilim. Şimdi böyle bir rıza olabilir mi sence? Allah nimet gönderdi, Allah'tan razıyım. Allah bela gönderdi, Allah'tan razı değilim. Demek ki sen nimet gelince razıysan ama zorluk, darlık gelince razı değilsen sen Allah'tan razı değilsin. Sen ferahtan, keyiften, neşeden razısın. Allah değil o. Neşen, keyfin, saadetin, rahatın. İşte Allah Azze ve Celle hakikaten neyden razısın anlamak için bazen veriyor, bazen alıyor. Aldığımın hikmetini gör, sabret diyor. İşte Allah'tan asıl razı olmak demek, versen de alsan da zaten hepsi senindi, ben senden öyle razıyım demektir. Her başına genelden razı olan bir kuldan da Allahu alem bizim bildiğimiz kadarıyla Allah Azze ve Celle de razıdır. Bakara suresinde diyor ki, andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız, sabredenleri müjdele. İnşallah o sabredenler sizler olursunuz.